Bu YouTuber'ı daha önce gördünüz. Görmediyseniz size kim olduğunu açıklayayım. Kendisi DS 187 Orhan. Merhaba arkadaşlar. Ben Foxy. Bugün sizlerle birlikte bugün DS abinin gizemlerine bakacağız. Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bunun gerçek ismini, yani DS abinin gerçek ismini bilenleriniz var. Bilmeyenler için hemen açıklayalım. Kendisinin ismi Orhan. Evet. Ama tam ismini bilmiyorsunuz. Tam ismi Orhan Mutlu. Evet arkadaşlar, gerçek ismi bu. Biliyorsunuz Orhan abinin bir de kız kardeşi var. Onun ismi de tabii ki de Cansu Mutlu. Evet, bunlar ailece video çekiyor, onu boş verin şimdi. Şimdi DS abinin gizemlerine geçelim. DS abi artık, evet arkadaşlar, DS'nin manitası olacak mı? Hemen size bunu açıklayayım. DS abi dedi çok.
Senin sevgilisi olacağını söylemiştir. Olacak mı? Ne zaman dedim ben onu ya?
Nasıl?
Allah Allah. Öyle DS'nin karısı olacak. Ya yürü git, sana yok sevgili. <laughs> Yok bokumu alırsın. Doğada yetişmiş piç.
Oha, ne diyorsun oğlum? Arkadaşlar ben bunu çoktan yaptım. Hemen kanıtlayayım size istiyorum. Evet arkadaşlar, hemen gidiyoruz pıtı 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 pıtı. Nerede nerede? He. He, buldum. Tamam, gösteriyoruz. Alın arkadaşlar, alın DS'nin manitası. Ben önce yaptım arkadaşlar. Bak, DS'nin manitası. Tamam, geçelim. Evet arkadaşlar, DS abi bigaları çok seviyor, yani siyahlı insanları. Var ya böyle siyahlı, siyah insanlar, bigaları çok seviyormuş. Kanıtını gösteriyor.
Soru, Body karakteri neyden ilham aldı? Aslında Body karakteri
Evet arkadaşlar, Body karakteri, onu boş verin. Şimdi bölüm final verebiliriz. Bu seri artık final verecek. DSL 2 final veriyormuş. Evet, kanıtı var bende.
Gelecek mi? Biraz sabırlı olun. Her şey böyle üst üste gelirse bu iş olmaz. Çünkü Kelelele fight geleceği zaman bilin ki artık o bir final bölümdür. Kelele'den sonra artık başka bir şey yapılacağını sanmıyorum. Bitecek. DSL 2 bitecek, final olacak. Kelelele fight'tan sonra final oluyor, bitiyor. Bu kadar basit. Sen de soru sor bize. Tamam, soru.
Arkadaşlar nasıl bitecek var? Yani kelleleri biliyorsunuz, kellele DS'ye benzeyen düşman. Ama sonra ne olacak? Sonrası var işte. Bir tane birisi var. Evet arkadaşlar, bu kelleden daha büyük düşman. Yani bunun tipine bakın, bu nesin sen abi? He? Senin avladığını.